Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir zamandan sonra yepyeni bir Into the 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Into the 2 videosu sizlerle birlikte yan hikayeler kısmından yeni bir hikaye başlıyoruz. Uzun bir zamandan sonra başlayacağımız hikaye Initiate olacak. Yeni üye kısa hikayesi kayıp bir ruhu Primus'ın güvenli kollarına geri döndürme yolunu arayan Isaac ile oynuyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha fazla Into the 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak bir yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Oynamaya başladım ama hiçbir şekilde bitirmediğim hikayelerden bir tanesi, ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç hatırlamıyorum ve artık düzenli bir şekilde bu arada bu diğer yan hikayelerde gelecek. Haberiniz olsun. Bir de silahlarda neler yaptığımı sizlere göstereyim. Cartel Twins açtım. Dragon 9'u 12. seviyeye çıkardım. Cerrah 18. Onun dışında başka ne var? Buralarda çok bir şey yok. Kader Kısmet'in farklı renklisini aldım. Çok güzel duruyor bence. Onun dışında Key One Striker'ı 17. seviyeye çıkardım. Cobalt 4'ü aynı zamanda yeni bir kaplamasını aldım. Bağışlanma var. Titan 10. seviye. M2020 Harbinger'da şu anda 17. seviye konumunda ve ağır silahlardan bir tanesi olan G8 Marauder'ı da maxladım arkadaşlar. 20. seviye yani. Bunu da yapmamın sebebi hem alan çok işe yarıyor. Çok güzel hasar veriyor. Millet çok güzel patlatıyor falan. Onun dışında bir de etkinliklerde 20 seviye bir tane silahımın olması için bence güzel bir tercih yaptım. Neyse, tabii ki de her zaman olduğu gibi kıyamet zorluğunda oynayacağız. Elbette maksimum verimi ödülü kazanmak için ve silah deneme aşaması, evet, bu yüzden zaten 20 seviye bir silahımız var. Patlayıcı mühimmat kullanabiliriz. Aynı zamanda bağışlanmada ne var bu arada? Hani bağışlanma silahıyla oynayacağız. Evet. Avantajı ne? Yangın çıkarma mühimmatı ekler diyor. Yani daha ne olsun? Daha bu silah ne yapsın? Daha bu silah ne yapsın? Buradan bir çıkabilir miyiz bu arada? Çık abi. Bu değil. Bu değil abi. Şu yan hikayeler kısmına gir. Gir abicim. Tamam, zaten şey varmış. Yangın çıkarma mühimmatı varmış. O yüzden patlayıcıya bence gerek yok. Duruma göre kullanırız. Şimdi yavaştan başlayalım artık. Bakalım başımıza neler gelecek. Let's go.
Most gracious Heavenly Father, strength to be worthy in your eyes.
Gökteki yüce babamız. Sana layık olabilmem için gereken gücü bana bahşet. Beni bu dünya yalanlarına kurtar ve beni doğruca dua ediyor belli ki.
It's good to see you, my son.
İhtiyar. Seni görmek çok güzel evlat.
Come, I have good news.
Neymiş o iyi haberler? Fate.
This morning, four of our congregation left the sanctuary wall.
4 kişi bu sabah güvenli duvarlardan ayrıldı.
Went to gather firewood near Enderby Forest.
Tamam. Oda toplamaya gitmişler ve dönmemişler mi?
Sadly, only three.
Ha, üçü geri döndü, biri yok.
How is that possible?
How did they lose one of our own?
Bizden birini nasıl kaybederler? Ben de olsam ben de bunu sorardım.
You said this was good news.
İyi haberlerim var demiştiniz, evet.
Son, the Lord has presented a wonderful opportunity, a chance for you to prove your devotion to the cause by finding sweet Abigail.
İyi haber olan da bu. Mükemmel fırsat bahşetti diyor Tanrı. Davamız olan bağlılığını kanıtlama şansı. He, bize girecek yani, okey.
Your equipment has already been prepared.
Ekipman hazırlandı bile. Eyvallah.
I'll do my best.
Papaza da teşekkürlerimizi iletirseniz.
I will.
Güveni boşa çıkarma.
Show him this.
Hadi hayırlısı. Hakkımızda hayırlısı. Yangın çıkarma mühimmatlı şeyimiz de var zaten. Evet. Into the 2 Initiate. Şimdi söyleyebildim bu arada. Initiate, Initiate. Nasıl söylemek, nasıl demek istiyorsanız. Evet. Yavaştan başlıyoruz. Otomatik de atabiliyoruz bu arada istersek ya da tekli. Tekli daha iyi. Oha, çok iyi. Uy, çok iyi yalnız. Bunun patlayıcılısı çok havalı olur bu arada. Bayağı havalı olur hem de. İşte ben böyle ok kullanmak istiyorum abi. Ben böyle yay kullanmak istiyorum. Bak havalı bu. Mermileri de toplayabiliyoruz aynı zamanda. Değil mi? Aynen. Bilseydim daha erken toplamaya başlardım. Tabii silah biraz büyük olduğu için bir tık zor gözüküyor ama. Aa, yap. Yani okları toplamak kolay olmadığı için tabii doğal olarak yakalanmamız normal bir tık. Patlayıcı mermi lazım ya. Patlayıcı mermiyle oynayacağım daha doğrusu. Lazım demeyeyim de. Çok daha iyi olur. Çok daha verimli olur. Tamam, okları geri alamam belki ama alan vururuz. Anında zombilerin kafasını patlatırız böyle. Ama biraz sıkması sürüyor bu arada arkadaşlar. Hani onun bilgisini verem. Ama çok keyifli kullanması. Sadece dediğim gibi biraz fazla büyük yayın kendisi. Arbaletin kendisi. Genel olarak iyiyiz. Biraz daha az mermimiz boşa gitseydi iyiydi. Bir de bazen mermiler gelmiyor gibi. Bazen saymıyor. Hani o benim gözümden kaçmadı. Tamam, güzel mermimiz var yine. Almadı mesela onu. Niye almadı? Mesela neden almadı onu? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Ama gerçekten keyifli. Hop. Yok öyle bir dava. Ah be, mermi alamadık yalnız. Mermi alamadık, o biraz tatsız oldu. Şöyle bomba atayım ben. Ne olur ne olmaz. Ha, çünkü zombiler doğal olarak yayla öldükten sonra biraz ileriye uçuyorlar. Hani bu yaylarda olan bir şey. Gidiyorduk az kalsın.
Huh, yırttık. Vallahi yırttık, güzel. Genel olarak iyi verim aldık ama. Memnunum. Oğlum çok havalı görünüyor lan bu arada yay. Bayağı havalı görünüyor hem de. Evet, ara sahne. Aha da balta. İnsan baltayı bırakır mı abi böyle bir dünyada? Post apokaliptik bir zombi kıyameti olmuş. Yani saçma değil mi yani o baltanın orada durması? Neyse. Tabii kıyamet zorluğunda oynayıp verim de aldığımızda çok rahat çizim, parça toplayabiliyoruz. Bu da tabii ki de bizim işimize bayağı bir yarıyor. Totalde 6 seviye var bu arada. 3'er 3'er yaparız biz de. Hani aşırı uzun yapmaya gerek yok videoyu. Ve tabii ki de bağışlanmanın seviyesi çok düşük olduğu için de normal şartlarda denemeler dışında kullanmayacağım. Yoksa paket oluruz direkt. Batı yönünde. Bizim sezgilerimiz iyi galiba. Böyle bir şey yaptığına göre, çıkarım yaptığına göre. Bu ne lan bu arada? Bu nasıl bir şey? Ha. Dağdan aşağı iniyoruz resmen. Oha. İlk defa bu arada böyle bir konumda oynuyorum. Biraz garipsedim ister istemez. Çok normal değil mi ama? Kim olsa bence garipser böyle bir ortamı. Tık. Bayağı iyi bu silah ya. O kadar mutluyum ki bu silaha yatırım yaptığıma. Hani iyi masraf yaptık. Ama masrafın hakkını veren silahlardan biri. Hani sadece 12.000 altını gümüş almaya harcadım. Gümüş almak için harcadım. Ki uzun vadede daha fazlasını kazanabilelim. Neredeyse yakalanıyorduk bu arada. Yakalansak bu arada bıçağımız fazlasıyla var. Mesele değil. Ama yine de boşa gitmesin hani. Sonra bir daha yakalanırsak çünkü anlaki bir şekilde. Mermileri de boşa harcamak istemiyorum fazla. O yüzden üçlü, dörtlü ya da daha kalabalık gruplar olduğunda direkt patlatıyorum mermiyi. Güzel. Gayet güzel. Tık. Tık. Çok iyi. Tamam, shotgun mermisi bitti. Boom. Boom. Nice. Tamam, mermiyi full hocam. Güzel. İki tane atmam, iki tane atmam. Mermi zaten hani sayısı sıkıntı. Tamam. Shotgun'ı harcarım. Shotgun'ı harcarım abi. Cerrahlığını yapsın. Tecrübelerinden dayanarak. Tecrübelerine dayanarak daha doğrusu. İşini yapsın abi.
Çok da güzel işini yapıyor. Niye bu arada düşmanları yaktığı hakkında bir fikrim de yok. Hani olayı mermi vermesi çünkü silahın bu kaplamasının. Ama güzel efekt. Güzel efekt katıyor. Bağışlanmada da aynısı var. Aynısının biraz daha yeşili. Birazcık daha yeşil efektlisi. Bayağı iyi ya. İşi epeyce bir kolaylaştırıyor. Bir tane buff'ı kullanmadan buff'tan yararlanmanızı sağlıyor. Bence çok iyi. Oha.
Still twitching.
Oha. Ne yapmış lan? Ne yapmış oğlum kız? Bildiğin kıyım yapmış zombilere.
Thank you for your guidance, Lord.
Evet, Tanrı yol gösterdi kesinlikle. Kesinlikle yol gösterdi, evet. Allah'ın sessiz kulu yol gösterdi. Tanrı bana yol gösterdi diyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunların kafasını da anlamak zor ya valla. İnanmak istedikten sonra inanmak çok kolay gerçekten. Neyse, <laughs> bunun da boşunu yaptığımıza göre patlayıcı mühimmat var zaten sadece. 20 tane var. Mezara da götürmeyeceğimize göre o zaman devam edelim. Otomatikte kullanmam ama. Otomatikte kullanırsam çünkü direkt bitiririm. Hiçbir esprisi kalmaz. Ve tek bir taneye kullanmak istemiyorum. Aynen bu şekil. Dediğim gibi mermi artık yer alamıyoruz ama bu hiç önemli değil. Güzel mermi sayısı geldi bu arada. Denk geldikçe alan tutturacağız tabii ki de. Öyle her zaman da öldürebilecekken öldürmemek saçma olurdu zaten. Daha mermimiz bolca var zaten. Ama boşa harcamıyoruz. Hiçbir şekilde boşa harcamıyoruz. Güzel. Arada 2-2. Arada 1-1. Sıkıştıra sıkıştıra. Son mermi. Çok güzel. Tık. Özellikle dipteyken ekstradan işe yarıyor tabii ki de. Sonuçta zombiler dibinize giriyor. Amaçları da sizi yakalamak olduğu için doğal olarak çok daha fazlasını indirebiliyorsunuz. O yüzden size tavsiyem, zora girmeyecekseniz fazla kendinizi riske sokup zombilerin yakınından mermi sıkmanız. Patlayıcı için konuşuyorum tabii ki de. Cerrah falan kullanırken de aynısını yaparsanız, ama aşırı yakından değil. Yani yakın mesafe ama aşırı yakın değil. Bu arada çok normal. Yani fazla kalabalıktı. Yani tamam, hani patlayıcı mermi iş yapıyor. Güzel. Hani gerçekten güzel. Ama o kadar da böyle kritik bir işlevi yok. Minik bir alan. O esnada 3-4 tane çıkartırsanız zaten kar. Aha, araba alarmı diyor. Araba sesi. Demek ki yaşıyor. Isırılmamıştır inşallah. İnşallah ısırılmamıştır. Opsiyonel.
O bu sefer daha fazla puan topladık bu arada, güzel. 10.000 barajını da açtık ve 30 bağışlanma daha geldi. Bağışlanma parçası. Güzel abi, güzel güzel, gayet güzel. Evet, geri 3 seviye kaldı sevgili dostlar. Hatta bunun mesafesi bayağı bir kısa. Ama ben yine de videoyu sonlandıracağım şu anda. Sıradaki videoda, yani sıradaki Initiate bölümünde kalan 3 seviye tamamlayacak ve bu hikayeyi sizlerle beraber bitiriyor, tamamlıyor olacağız. Bakalım 25.000 puan barajında aşabilecek miyiz? Aşamazsak da zaten problem değil. Biz zaten alacağımızı fazlasıyla alıyoruz. Neyse sevgili dostlar, bu video benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Ve son olarak da hype puanı gönderirseniz de videoların daha fazla öne çıkması açısından çok önemli. Size zahmet, gerçekten çok minnettar olun. Çok teşekkür ediyorum. Ve tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.